Merhabalar sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ısırgan otu toplamaya çıktım. Geçen videomda ısırganın püresini göstermiştim. Şimdi sizlere ısırganın çorbasını göstermek istiyorum. Burada ısırganın yemeği yapılır. Onu göstereceğim. Onun için biraz ısırgan toplayacağım buradan. Çok güzel büyümüşler. Bulabilirsem başka otlardan da toplayacağım çıkmışken. Hava çok güzeldi. Birdenbire soğudu. Soğuk rüzgar esiyor şu an. Ben çıkarken evden gerçekten iyiydi. Birdenbire ne olduysa. Ben şöyle göstereyim size. Bahçedeyim. Evet. Şöyle sağ tarafımda da yol var, ana yol. Mahallemize gelen ana yol var. Tekrar bir inşaat başladı komşum buraya. Bahçesine büyük makinalarla harç döküyorlar. Onun sesi var, gürültüsü var. Oo, çok soğuk esti. O kadar güzel bir yere geldim ki arkadaşlar. Gerçekten buranın böyle olduğunu yani şu ana kadar bilmiyordum. Bakar mısınız papatya bahçesine? Her yer Mayıs papatyası, çayır papatyası. Bembeyaz halı sermişsin gibi. Bu ne güzelliktir ya Rabbim, bu ne güzelliktir. Bakar mısınız? Çok güzelsiniz siz. Güzellikler. Şurada ormanın eteğinde de buldum ısırgan. Bunlardan da alayım biraz, birkaç tane. Bakın şunları nasıl güzel olmuşlar. Uçlarından uçlarından. Bakın.
Şu ballı babalardan da alıyorduk içine. Onlardan da karıştırıyoruz. Mutlaka. Çiselemeye başladı. Evet, yağmur geldi. Arkadaşlar bakın burada kara hindibanın tohum olmuş halini buldum. Kara hindibanın sarı çiçekleri artık tohum olduğunda böyle oluyor. Bakın neler oluyor şimdi. Uçuşuyor. Evet, tozları uçuşuyor. Bakın arkadaşlar burada sütlü ot var. Eşek helvası da deniyor bazı yörede. Bizde sütlü ot. Ama biraz kartlamış. O yüzden onu almayacağım. Arkadaşlar az önce gördüğümüz yer bembeyaz papatya tarlasıydı, bahçesiydi. Burası da çuha bahçesi. Arkadaşlar ben az önce bahçedeyken çise başlamıştı, yağmur yağmaya başlamıştı. Ben eve gelene kadar güneş açtı ve karşıda gökkuşağı oluşmuş. Onu size göstermek istiyorum. Karadeniz görünmüyor ama gökkuşağı. Bakın ayağı ta şuradaki kırmızı evin çatısında. Evet arkadaşlar, ısırgan çorbamızı yapmaya başlayalım. Ben şimdi soğanlarımı doğradım buraya. Biraz sıvı yağ, bir parça da tereyağı ilave edeceğim. Soğanımın kavrulmasını bekleyeceğim. O arada ben ısırganı bir kat haşladım. Sadece bir sıcak su döktüm öyle üzerinden. Elimi ısırmasınlar doğrarken diye. Sonra içine kattığım diğer otlarla birlikte onu güzelce doğradım. Burada benim yazdan şeye koyduğum, buzluğa koyduğum tarlamdan, kendi fasulyemden yaptığım iç fasulyem var. Siz şeker fasulye de kullanabilirsiniz. Benim bundan vardı. Onu kullanacağım. İçine koymak için. Suyum da kettle'da kaynıyor. Soğanlar kavrulsun. Kettle'daki su kaynasın. Ondan sonra size aşamalarıyla ısırgan çorbası nasıl yapılır göstereceğim arkadaşlar.
Soğanım oldu. Bu kadar yeterli. Şimdi içine ısırganlarımı bırakacağım. Isırganlarımı içine bıraktım tenceremin. Fasulyeyi de bıraktım içine. Buzlu şu an biraz. Evet, ben biraz karıştırmıştım koyunca. Şimdi üzerine tuzunu ekleyelim. Tuzuna bakarak tekrar koyabilirim. Böyle biraz kavuracağım. Isırganlarım soğanla birlikte güzelce kavruldu. Şimdi içine bir miktar pirinç yıkadım. <clears throat> Onu bırakıyorum. Ispanak gibi bir yemek olacak. Bu yemeği ıspanak gibi düşünün. Evet, şimdi suyunu da vereyim. Suyunu da verdim. Ben bunun içine bir miktar da mısır unu koyacağım şimdi. Evet, çok değil ama bir miktar vermek istiyorum ona. Mısır unu olmayanlar beyaz un da koyabilir azıcık. Evet ve böylece pişmeye bırakacağım. Ağzını yarım kapatacağım. Kaynamaya bırakacağım arkadaşlar. Piştiğinde yine sizlere servis aşamasında göstereceğim Allah izin verirse. Arkadaşlar çorbamız pişti. Isırgan çorbası yaptım bugün. Şöyle göstereyim size. Servise alayım. Arkadaşlar ısırgan çorbamız pişti. Denemek isteyenlere veya bilenlere, yapanlara afiyet olsun. Videoma bir beğeni bırakırsanız çok memnun olurum. Abonelik biliyorsunuz ücretsiz. Bildirim zilini açarsanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Görüşmek dileğiyle.